Evet arkadaşlar, bu akşam büyük dedemle beraber mangal yaktık. Şimdi de yemeğimizi yiyoruz. Jelibon var, çikolatamızı da yedik. Şimdi ateşe atıyoruz. Ateşe atacağız şimdi. Şimdi burada da gaz var. Gazımız var.
Hadi orada kutuyu aldık. Uygar. Uygar.
Şimdi bunları yiyeceğiz.
Uygar diyorum. Lan. Hadi kutuyu aldık ya parayı. Ayvayı keseceğim. Getir.
Elini aç.
Oo, çok ne yapacağım bunu?
Bu
Koyalım dur. Ne yapacağım bunu?
Jelibon bu.
Lan bunlar taş lan.
Yenilir.
Ben yemeyeyim bunları, al sen ye.
Koy.
Taş bunlar taş. Karnında dona bunlar.
Uygar bence dedene bir tane ver yesin, denesin. Zorla yedir bir tane. Hadi bakalım. Herkes merak ediyor çünkü deden yiyecek mi bakalım, yiyebilecek mi?
Hadi. Çikolata. Bak bakayım çikolata.
Uygar büyüklerimizle ilgili ne demek istersin?
Böyle yaşlı adamlara yardım ederseniz çok sevindirebilirsiniz.
Bugün iş bulamadınız mı?
Böyle yaşlılara yardım ederseniz çok sevindirebilirsiniz beni. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Like atmayı unutmayın. Dedem de öptü. Like atmayı unutmayın. Dedemin de bazı videoları var. Şimdi de
Bittiyse at ateşe. Yavaş ye, yavaş.
Şimdi dedeme de
Hadi al da gel kutuyu oradan al da gel de ayvaları keseceğim.
Hadi Uygar'cığım öp dedenin elini, kapatalım videoyu. Sarıl bakalım bir de.
Hadi koş.
Dedeciğim de.
Bu bayağı dur bak.
Bana doğru bak, el salla.